İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak da biz özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da öngörüsüyle çocuklara yönelik hizmetlerimizi öncelikli kılıyoruz. Özellikle sağlıklı beslenmeye, sağlıklı gıdaya erişim konusunda özel projeler üretmeye gayret ediyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun öngörüsüyle çocuklarımıza yaklaşık elli bin kadar öğrenciye hitap edecek şekilde fındık ve üzüm dağıtımına başlayacağız okullarda. Aynı zamanda e, belediyelerimizin e, sosyal yardımlaşmaya yönelik özel birimleri var. Filiz Başkanımızın dediği gibi bir elin verdiğini diğer elin görmemesi yardımınız kadar önemli. İnsan haklarına, insan onuruna saygılı bir şekilde bu işin örtülü bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Bu anlamda da gerçekten İzmir'de çok fazla vatandaşımıza yardım paketleri sunuyoruz ve bu yardım paketlerinin içerisinde de sağlıklı gıda, özellikle çocuklarımız, gençlerimiz ve kadınlarımız için de özel ürünler bulundurmaya gayret ediyoruz. Ben e, açıkçası e, bu projede e, şunu çok önemsedim. E, az önce hocalarımız da söylediler. Bir kent konseyi başkanı olarak bugün ben de dokuz yüz kadar sivil toplum örgütüyle İzmir'de çalışıyorum ve yaklaşık yedi e, dayanışma kampanyasıyla e, karşı karşıya e, kaldık. Ben e, şunu yaptım e, İzmir Kent Konseyi'nde. Bir derneğimizin, bileşenimiz olan bir derneğin yapmış olduğu bir dayanışma çalışmasını diğer bileşenlerimizin de dahil olmasını, haberdar olmasını, bu konuda koordinasyon kurmayı hedefledim ve gerçekten de o dayanışma e, kampanyaları o kadar büyüdü, o kadar daha fazla kitleye ulaştı ki asıl olan sivil toplum örgütleriyle, meslek odalarıyla birlikte çalışabilmek. Ben sivil toplum örgütlerimizi kent konseyleri çatısı altında buluşmaya, daha da büyümeye, daha çok birlik olmaya, yerel yönetimlerimizi de kent konseyleri ve sivil toplum örgütlerinin çalışmalarını desteklemeye, onların projelerine destek vermeye davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yarının Türkiye'sini çok daha farklı kılacak, buna çok inanıyorum. Yardım alan insan sayısı azaldıkça ülkeler çok daha refah olacak. Çok teşekkür ediyorum.